Hepinize merhaba arkadaşlar, Murder Mystery 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üstümde görmüş olduğunuz gibi kedi var. Yani yanımda diyecektim. Kedicik hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar kedi tabii ki de Rıfat yani. Rıfat'tan başka biriyle Murder Mystery çekmiyorum. <laughs> Bugün de işte yanımızda kare mi kare, tombul mu tombul kedimiz var. Garfield. <laughs> Lobby moddan çık hemen.
Ayım var.
<clears throat> Şu perdeyi çekeyim yoksa Molly buna rahat vermeyecek. Tamam, hallettim. Şuradan bir map seçelim. Bakalım pusmadan oynayalım. Kedimize bak be. Kediye bak be. Hey maşallah. <laughs> Yemiş yemiş doymamış, hey maşallah. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben cuma demeyeyim. Pazar ve salı günleri olmayacağım. O yüzden stok videolar koymayı şey yapıyorum şu an. Odaklanıyorum. O yüzden yorumlarınızı pek dikkate alamayabilirim. Ben şerif oldum inşallah. Ya oğlum. Gaz falan kullanmak yasak zaten.
Ha, oğlum.
Hello. Sen nasıl ölmedin acaba? <laughs> Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum Rıfat.
Ya kadınlar gıcık seslendin değil mi?
Bilmiyorum. Ne alaka?
Oradasın bak.
Neredeyim Rıfat?
Pusmadan oynayalım dedim. Pustun orada.
Pustuğumu kim söyledi kardeş?
Şimdi çıkmışsın oradan.
Hi kedi. Bu arada çok yakın mesafedeyiz.
Aa.
Heh.
Ol. <laughs> Görmedin geldi.
1-0 hadi bakalım. <clears throat> Güzel başladık, güzel başladık.
5'te bitsin.
Oha hayır, 5 çok uzun, 5 çok uzun, hayır. 3.
5 5.
Bak videoları yetiştirmem lazım.
5.
Bugün cuma, bugün yani bugüne zaten video yetiştirmem lazım. O yüzden. Anlatabildim mi?
Evet.
Akşama kadar bir de anca yüklenir 5 el yaparsak. Pansiyon. İnşallah şerif olurum ya. Oğlum şu kedi çok iyi ya. <laughs> Uf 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 uf. Oo, bir de el sallıyor. Ben yapamıyorum ha. <laughs> O bende yok. Ama kedimize şöyle bir mucuk yapalım. <clears throat> Ya hayır.
Ya ne ya?
Rıfat niye böyle bir şey yaptı? Şuna bak. Aa ne güzel kaçıyor. Tü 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 maşallah.
Gelme.
Oha.
Oha.
<laughs>
İki taraftan da bekliyordum seni.
Abi gaz bastım, yüzüm kayboldu. <laughs> Nice. Yüzüm yok. Big set gözükmüyor. Heh. Rıfat abi çok uzun sürdü. Rıfat abi. Dırırı. Ha arkadaşlar, burada Discord linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hepinizi bekleriz oraya da. Orada hep beraber oyunlar falan da oynuyoruz zaten. <clears throat> Otel. Neyse seçemedim. Otel seçecektim normalde. Bak bu Work Palace'da herhalde map'in adı. Burada şerif olmayı çok seviyorum. O yüzden şerif olmak istiyorum ben. <laughs> Rıfat ne yapıyor?
Ben katil olacağım. Ben.
Yes!
Of.
Rıfat şerifliği çok iyi yapamıyor arkadaşlar. Ya pardon katilliği iyi. Yanlış söyledim. Ben gibi işte o da. Allah'ım hiç görmedim ya. Ne?
Oha oğlum bir
Ne?
Aa video bitti.
Tamam hadi 5'te bitsin. Çok kısa sürüyor çünkü. 5 dakika oldu daha Rıfat yani. <laughs> Neler neler yapıyorum ben böyle. <laughs> Bir de diyor ki al video bitti.
Oy.
<laughs> Al sana kısa video. <laughs> Bu arada arkadaşlar Keyboard ASMR videomu çok beğenmişsiniz. İkincisini falan çekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Ya stok video herhalde yayınlarım diye düşünüyorum şu an ama. Ya bir tane PlayStation videosu gelecek. Bir tane Minecraft videosu gelecek. Bir tane Roblox videosu gelecek. Öyle. Rıfat zıplasaydım bakalım bug oluyor muydu? Sen gelene kadar. Şerif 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 şerif. Yes.
Ne oğlum bu ne ya?
Sen şerif mi olmayı seviyorsun?
İkisini de sevmiyorum ben.
<laughs> Sen innocent oğlum.
Ben ünlü olmayı seviyorum.
Aktif mi oynuyorsun?
Evet. Ama o kadar da aktif değil, dur.
<laughs>
E ben bıçak atamıyorum.
E dibime gel.
Dibine gelsem sen vuracaksın.
Abi. <laughs> Rıfat ne yapıyorsun öyle?
Ne bileyim, bıçak atmaya falan çalışıyorum bu.
Elinde almış bekliyor ya. Burada akıllı olsa şuradan gelirdi. Oha! Oha, hani atamıyordun lan? Oha! Ben çok ters taraftayım bu arada.
Ya bak. Koşarken niye atamıyorum ya? Sen de bir kendini göster ya. Sıkıyor hiç.
Yo. <laughs> Nasıl vuramadım lan ben? Ah! Oha!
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 Ya bak. Yemin ederim hackersın ya. Ya bir kere bile vuramadım, nasıl bir iş bu?
Abi <laughs> anlamadım ben de. Yuu.
Ya 1v1 açacağım, kendime murder yapacağım. Ay seni murder yapacağım, kendim şerif.
Ay ama bu haksızlık yapıyor bu arada. Burada yenerse haksızlıktır. Belki ben şerif olacaktım.
Yo.
Neyse, yenerse haksızlıktır bu arada.
Ya of bir gitti.
Bir şey söyleyeceğim de belki cidden ben şerif olacaktım.
Gene Hayır, sen katil olacak.
Ya ben Robux alacağım tekrardan. Ondan sonra bir tane VIP server açarım. Böyle Rıfat'a da kalmamış oluruz ya.
<gasps>
Aa, murder oldum, ne hikmet. Neresin lan?
Şöyle gel.
Dışarı önündeyim zaten.
Ay.
Bak bak abimize bak bak hele hele. Şimdi bak vuracak da hava yapacak abimize bak bak. Yo. Peki merminin üstüne atlama? Ne? Ne?
Oğlum.
Rıfat emmi ölecek mi?
Oy.
Yuh. Rıfat. Rıfat şans ediyor arkadaşlar. Ya Rıfat oradan da vur ya, sıkıştık o kadar. Ya <laughs> Rıfat şans etme. Beni kolsuzluk gibi attığım yerlere bak.
Oğlum böyle.
Rıfat. Hadi gari.
Ben vuramıyorum ben.
E sen çünkü sürekli hop hip hop hip yapıyorsun. Rıfat 50 saniyeyi böyle mi geçireceksin?
Evet.
Vur gari.
Ha bak bir git artık ha.
Sen de Rıfat, sen de, sen de. Bak hep önüne geliyor bak. <laughs> Sinir etme beni. Ya yuh.
Oğlum.
Ya nasıl ya? Of. Allah'ım sabır ver ya. Rıfat'ın yaptığı işi ben de yapacağım.
Ben kazandım.
Bak böyle. Bir de alkışlıyor beni. Aha. Havada kaldım neyse.
Ben kazandım. Kaç bir?
4-0.
Bir.
Bir mi? Tövbe de bari hiçbir zaman vuramadın sen beni.
Ben kazandım.
Hayır.
Süre bitti. Hayır, süre bitti, ben kazandım.
Bro.
Ben kazandım.
Şerif yap benim.
Ya normal açayım.
Aynen.
<gasps> Ya da şey açayım mı hani?
Hayır.
Ya da boş ver.
Hadi Rıfat 11 dakikada seni bekliyoruz hadi. Hı. Hey. <laughs> Ofis seçmeyelim, house seçelim. Merhaba. Şıkıdık şıkıdık beni alkışlıyor ya. Bak ben yapasaya kadar oyun başlayacak. Basıyorum ha. <laughs> Nice. <clears throat> Dur bir mouse'umu bir halledeyim.
<gasps> Burada mı?
<laughs> Lobi modu aç, lobi modu aç. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Rıfat hiç vuramadı enteresan şekilde, ben de anlamadım. Daha dün falan hiç oynamamıştık diye hatırlıyorum. Ha pardon. Bir üç el falan atmıştık ama ya pek de onda oynadığımız söylenemez zaten. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.